Meclis on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü teröristlerin kullandığı F on altılar tarafından dört bombayla hedef alındı. Kurulduğu günden bu yana ilk kez saldırıya uğradı. Ağır hasar alan noktaların müzeye dönüştürülmesi için de ilk adım atıldı. Meclis Başkanı İsmail Kahraman Başkanlığı'nda toplanan Meclis Başkanlık Divanı müzelerin inşası konusunu ele aldı.
Ne şekilde yapacağımızı arz etmek istiyorum.
Toplantıda alınan karar gereği FETÖ'cü teröristlerin bombaladığı muhalefet kulisi girişiyle Şeref Holü'nde bulunan bahçe müzeye dönüştürülecek. Amaç on beş Temmuz gecesi yaşananların unutturulmaması. Bu iki nokta arasına da demokrasi yolu kurulacak. Ancak bu yolun nasıl yapılacağı, alt ya da üst geçit şeklinde mi olacağı daha sonra belirlenecek. Başkanlık Divanı toplantısında bazı divan üyeleri bombalanan yerlere mermer sütun yapılıp üzerine yazı yazılmasını da önerdi. Bazı üyelerse bombalanan yerlerin fanusu alınıp mevcut haliyle kalması gerektiğini söyledi. Müze inşası ile ilgilenmek üzere mimar, iç mimar, mühendis, arkeolog, eski Müzeler Genel Müdürü'nün de yer aldığı on dört kişilik teknik heyet oluşturuldu. Heyet hem meclis üyelerinin önerisini alacak hem de kendi önerisini sunacak.